Herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Mobil Age of History 2 rehberini yapacağız. Evet. Şu an rehber olacağım ben. Burada ne oluyor, işte ne yazıyor falan filan onları değineceğim. Öğretici arkadaşlar öğretiyor oyunu. Ayarlar, ayarlardan zaten ilk girdiğinizde dili seç diyor. Mesela ben buradan neyi seçeyim? İşte Türkçe var. Bu arada Lucas'a teşekkür ediyorum. Neyse. Normalde şöyle varsayılan diyelim. Ben ayarladım da. Böyle bir ekran çıkıyor size. Siz bu ekrana ne yapacaksınız? İşte güzel görünmesi için ilk geldiğinde böyle. Çok solgun bir yapı var yani. Solgun. Solmuş bir renk çeşidi var. O yüzden eyalet alfaya gelip 100 bu. Normalde daha düşüğünü de yapabiliyorsunuz. 25 en kötüsü. 255 de en kötüsü. Baya kötü yani. Benim için ideal ya 50'de kullanın ya da işte 90'da. 90 da olabilir. 90 iyi. 90 veya 200'de kullanıyorum ben. Ordunun yazı tipi diyor. Buradan ayarlayabilirsiniz ama ayarlama. İş sınırlar kapalıysa açabilirsiniz. Şeyle sayısı 80 yazıyor. Daha 80 80 90 olsun. 90 iyi. Şehir isimlerinin ölçeğine bir şey yapmayın. Medeniyet ismi, medeniyetin minimum ölçeği. Alfasını 100 yapın. Bunu da 100 yapın. Genişliği 2 piksel. Bu şey isim arkadaşlar. Mesela daha büyük yaparsanız daha kötü oluyor tabii ki. Baya kötü şu an ya. 12, 13. Abi 14 seviye de çok kötü ya. 2, 3. Ya 3 de yapabilirsiniz. 2, ben 3 de kullanıyorum. Animasyon ise şu. Mobil için büyütüp küçültme. Evet. O yani eğer bana böyle yaparsanız, 0 yaparsanız mesela daha yavaş geliyor falan. Binde kalması iyi. Evet, bini ayarlayabilirsem.
Evet, ayarlayamıyorum. 1002. Neyse 1002 yapalım biz. Oo, bu çok kötü ya. Neyse, buna dokunmayın. Burada istediğiniz şey orduyu geçirmek için bunları kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz şeyi yapabilirsiniz. İşte alfa 30'da dursun savaş sisi. Alfa bunu da ellemeyin arkadaşlar. Veya 66 yapın işgal edilmiş eyaletleri. Ölçekte de bu hani şey işgal edersiniz de böyle çizgi çizgi olur ya. Ha, o 0.9'u yaparsanız makul güzel oluyor. Varsayılan çok kötü gerçekten. Yani onda çizgi çizgi oluyor. Neyse, ayarlayak. 0 8 9. Evet. Şuna 2. Evet. Bunda yine 90. Bunu ellemeyin. İsimlerin sayısı 90. Evet. Böyle arkadaşlar yapın. Evet. Böyle daha güzel oluyor ve daha nasıl diyeyim? Daha böyle göze açık geliyor. Yani daha güzel oluyor. Rusya mesela arkadaşlar. Bunun ismini değiştiremiyorsunuz. Allah, ne oldu la? Çok kötü oldu ha. Rusya. Mesela bunun ismini değiştiremiyorsunuz. Geldik mesela. Allah, ne oluyor? Neyse. Mesela geldim. Buraya Rusya. Mesela federasyonu da F D Rasyonu yazabiliyorum. Arkadaşlar şu anda gerçekten çok kötü oldu. Neyse.
Bu bitti arkadaşlar. Şimdi şöyle öğretici başarılar. Başarılar oynadığınız yere bağlı. Mesela aldığınız şeylere bağlı falan. Onur listesi şu an açık değil bende. Editörde işte bir medeniyet oluştur da işte böyle mesela geliyorsunuz, ismini deneme bir koyalım. Evet, deneme bir koydum. Medeniyet rengini böyle kırmızı yapalım. Tamam. Bir senaryo, hatta isterseniz bu yeni senaryoyu açıp yapabilirsiniz. Mesela burada ne yok? Şu an düzeltiyorum. Abhazya Krallığı, krallığı değil, Cumhuriyeti yok. Burada mesela Özerk Cumhuriyeti yok. İşte şurada neydi? Kuzey Osetya. Burada da neydi ya? Neyse Osetya. Güney Osetya, Kuzey Osetya. Bunlar tercihe bağlı. Bunlar nasıl ya? Bunlar çok garip. Neyse. Başka mesela böyle düzeltebiliyorsunuz. İşte buradan komünizm, monarşi, demokrasi, faşizm, cumhuriyet, göçebe, şehir devleti, kabile, asiler var. Burada bir yere mesela çorak arazi yapabiliyorsunuz. Mesela şuraya çorak arazi yaptınız. Artık bu bölge kullanılamıyor. Geri al derseniz de tabi kaydettikten sonra geri alamıyorsunuz buraya. Burada da mesela okyanusya şey oldu diyelim. Mesela okyanusya'yı çorak yapabiliyorsunuz. Veya mesela dünya Yani mesela middle şey o şey abi aklı gelmiyor. Orta Doğu'yu sadece yapabilirsiniz. North Africa, Kuzey Amerika diyorum ya şey. Adı neydi? Şey Kuzey Afrika, işte Çin falan filan. Neyse. Siz yine de kapatmayın. Açın. Çorak arazi. Özelleştirin medeniyetleri böyle yönetebiliyoruz. Ki burada İskoçya mesela İskoçya yazıp İskoçya yazıp buradan düzenleyebiliyorsunuz. Şöyle. Şöyle hemen. Fırça şey arkadaşlar. Da neydi ya? Fırça işte daha hızlı boyamanıza sağlıyor. İşte bayraklarını gösteriyor. Ülkelerin bayraklarını gösteriyor. Sonraki diyelim. İşte burada ismini soruyor. Modern World mu? İşte bu da deneme 1 falan yazabilirsiniz. Burada da tarihini ayarlıyorsunuz falan. Öyle. Şimdi asıl önemlisi harita editörü. Ki harita editörü şey normalde mod yapımcıları kullanır. Ama ben sadece şekillendirebilir medeniyetleri göstereceğim. Mesela Osmanlı İmparatorluğu. Mesela boyadınız Osmanlı'yı, tamam mı? Şuraya aldınız. Başka şunu alalım. Şöyle şu. Yani daha demin yaptığım şeyleri yapabilirsiniz. Falan filan. Böyle yapabilirsiniz. Sonra gelin. Buradan çıkıp gelip şu neydi ya? 2018 değildi. Ya niye ikisi de 2018? Neyse bu. Bu muydu? Evet bu.
Evet, buydu. Mesela şuna gelip Türkiye'ye gelip buradan Osmanlı İmparatorluğu'nu görebiliyoruz ki güzel bir imparatorluk aslında. Böyle yapabilirsiniz. Aynı zamanda <coughs> işte Japonya'nın vardı. Kore'yi yapabilirsiniz. Papua Yeni Gine'yi kafanıza göre yapabilirsiniz. İşte öyle arkadaşlar. Neyse, rehberimi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.